Alanını kullandı. Baktı içeriye, Abdülkerim yaptı ortayı. Osimhen! Sara havalandırdı Osimhen'in bulunduğu bölgeye doğru kontrol Osimhen. Aldı önüne. Osimhen vurdu, iki oldu.
Ceza sahasına gönderdi. Savunma kafayla Osimhen. Victor Osimhen! Osimhen!
Sara'nın ortası ceza sahasına bir kafa gol!
Şimdi Torreira. Baktı içeriye. Ortayı yaptı. Osimhen! Yunus çevirdi ortaya doğru. Okan elinden kaçırdı Osimhen.
Osimhen geliyor. Victor Osimhen vuruyor ve gol!
Osimhen geliyor. Osimhen. Victor Osimhen ve gol! Bir pozisyon Yunus Akgün bıraktı Osimhen'e. Victor Osimhen. Victor Osimhen!
Osimhen geliyor. Victor Osimhen gol!
Victor Osimhen. Osimhen geliyor. Osimhen ve top ağlarda bir bir Osimhen.
Victor Osimhen ve gol!
Sürüyor. Frankowski orta geldi ceza alanına, bir kafa gol. Osimhen. Orta ceza alanı, bir kafa üst direk ve top ağlara gitti.
Osimhen geliyor. Victor Osimhen geldi. Victor Osimhen ve gol! Victor Osimhen hareketlendi. Osimhen karşı karşıya. Osimhen vuruyor. Gol!
Barış ortayı yaptı. Arka direk kafa gol!
Barış gönderdi içeriye. Morata çaprazda, Morata çevirdi. Victor Osimhen! Barış Alper. Barış Alper harika gitti. Barış çevirdi. Osimhen attı. Yunus Akgün açtı önünü. Bıraktı Osimhen'e. Osimhen. Victor Osimhen hat-trick.
Sağlı topu. Osimhen koşuya başladı. Victor Osimhen gol!